Hocam merhabalar. Nasılsınız? Hoş buldum. Hocam ben şöyle göstereceğim. Şuraya koyduk. Ee, şurada efendim. Buyurun.
Şöyle buyurun, oturun. Sizi dinliyorum. Var mı gözünüzden bir şikayetiniz nedir?
Hocam normalde gözlük takıyordum. Miyopum var. İki gözümde de var. Valla uzun süredir gözlüğümü değiştirmedim. Çerçevesinde şeyinde çok değiştirmedim.
Gözlüğünüzü getirmemişsiniz herhalde.
Gözlüğümü getirdim de çantamda kaldı. Onu da bir şeyde bıraktık Mercan'ın orada.
Tamam. Tamam. Ölçüyoruz normalde muayene öncesinde ama geldiği zaman ölçeriz.
Hı hı.
Dinliyorum.
Tamamdır.
Evet.
Onun dışında başka bir şikayetim yok hocam.
Yok.
Sadece aynen.
Gözlük kontrolü.
Sadece şey, bu ekstra bir olay. Hocam ben bir keresinde Bodrum, İstanbul uçarken basınçtan ötürü benim şurama çok ciddi bir ağrı girdi ve ben şey olduğuna inanıyorum. Doğru mu bilmiyorum ama sol ya da sağ göz kapağım birine göre daha orantısız. Benim babamda da bir kapak düşüklüğü deniyor galiba. Öyle bir şey var. Bende var mı bunu cidden bilmiyorum. Bir de bir kere bir şey böyle başıma geldi ve iki saat boyunca cidden gözümü şöyle, bu bahsettiğim üzerinden burada bir buçuk iki sene geçti. Ben o zamandan beri hiç muayene olmadım, göz muayenesi. Böyle bir durum yaşandı. Şu an hiçbir şekilde yaşamıyorum ama.
Hiç kontak lens kullandın mı?
Yok, hiç kullanmadım.
Uçak yolculuğunda da gözünde kontak lens falan yok.
Yok. Yok. Ben hep gözlük kullandım hocam. Sağ ol.
Kontak lens kullanmayı düşündün mü?
Yok, yok çok...
İstiyor musun? İstemiyor musun? Şimdi gel önce bir göz numarana bakalım.
Tamam. Olur hocam.
Evet. Okuyalım.
Hocam E yukarıdaki, alttaki de O.
Evet. Böyle.
Şu anda alt, ortadaki P sanırsam ama diğerlerini okuyamıyorum. Yok hocam.
Hiçbirisi yok.
Ee, en altta O var galiba. Z ve O.
O gibi yuvarlak bir harf.
Doğruysa.
Burada var mı görebildiğin harf? Hı hı.
H en üstteki.
Hı hı.
Geri kalanını tam net göremiyorum hocam.
Peki. Şöyle geldi mi?
Ee, en üstteki H değilmiş. M, F, A, özür dilerim.
H O H.
H, F, F.
Tamam. En alttaki F gibi değil.
Z o zaman.
Z.
Aynen.
Z'ye bakarak karar verecek olursak şu Z. Böyle mi daha iyi? Ya da görünüyor mu? Şöyle nasıl?
Hocam diğerini algılayabiliyorum ama bu daha iyi.
Daha iyi. Evet.
Tabii tabii.
Peki. Tamam, şimdi bir bakalım. Böyle var mı Z?
Hocam yine algılayabiliyorum. En üstteki H ama şu anda e, en üstteki E.
Değiştirdim. Böyle oldu. Hı hı.
Diğer ikisini okuyamıyorum.
Şöyle geldi mi?
Evet. E, e en alttaki T, ortadaki de O.
Evet.
E, E, Ceyhan'mış.
Ortadaki O değil. Evet, C.
E, C, T.
Evet.
Evet, şu an mesela inanılmaz çok iyi.
Numara. Evet, bu iki yirmi beş ve iki numara.
Hı hı.
Hafifçe minimal bir astigmatım var. Durum bu. Şimdi gözün yapısına bir bakalım. Evet, bu muayenede kaş, kapak, kirpikler, e, kornea, iris, lens hepsini değerlendiriyoruz. Burada hiçbir problem görünmüyor ama burada geçirilmiş bir yabancı cisim veya da bir travmanın izi var solda korneanın tam merkeze yakın alanında.
Hı hı.
Bu da önemli.
Hı hı.
Bunu muayenede not etmemiz lazım. Excimer yapılırken bu önem olabilir, önem arz edebilir.
Şimdi gözünün arkasına bir bakalım. Burada herhangi bir sorun var mı? Kulağıma bak lütfen. Evet, gayet iyi. Optik sinir, retina damarları, arka kutup ve makula iyi görünüyor. Tekrar bakalım.
Hı hı.
Sistemik bir hastalığın devamlı kullandığın bir ilacın var mı? Şeker hastalığı gibi veya da herhangi başka bir ilaç yok.
Hı hı. Hı hı.
Peki. Gözün arkası gayet temiz görünüyor. Bir de göz hareketlerine bakacağım. İzin verirsen başını çekelim.
Tabii ki.
Şunun ucuna bakıyoruz.
Hı hı.
Hiç gözümüzü kırpmadan, daha doğrusu kırpabiliriz, oynatmadan.
Hı hı.
Hep aynı yere bakarak. Evet. Takip ediyoruz. Kalemimin ucuna doğru. Kalemimin ucuna doğru. Evet. Ee, göz yapımında çok belirgin bir asimetri yok. Kapakla ilgili sormuştum.
Hı hı.
Lütfen böyle bak.
Hı hı. Evet, pardon.
Ee, üst kapak çizgisi ile kapak çukurluğu arasındaki mesafe bir milimetre kadar farklı. Onu göstermek isterim. Şurada kirpiklerinle göz kapağının çizgisi arasındaki mesafe burada yaklaşık iki milim kadar, burada üç milim kadar.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha e, fazla.
Hı hı.
Şurası birazcık daha hafifçe daha geride ve biraz daha çukurda, daha küçükmüş gibi görünüyor.
Hı hı.
O kapakların pozisyonuyla ilgili bir durum. Gerçek bir göz küçüklüğü veya boyut farklılığı değil.
Hı hı.
Kayma yok. Bence düzeltilmesi gereken bir asimetri de değil.
Hı hı.
Kapak düşüklüğü demek doğru olmaz. Biraz haksızlık olur. Sadece hafifçe bir asimetri.
Anladım.
Birçok insanda zaten yapısı olarak bu böyle olabilir.
Hı hı. Okey, ben o zaman yanlış gözlemlemiş ya da düşünmüşüm.
Onun dışında bulunduğun ortamda ofis ortamı gibi böyle bir ısıtıcı, klima, ekran maruziyeti bunlar oluyor mu?
Hı hı. Var. Hocam ben şimdi çok ekrana bakıyorum işimin sebebi de habire idi, televizyon, dijital ekranlar, kamera olsun vesaire vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar çok haşır neşirim.
Hı hı.
Ee, onun dışında ofiste özellikle yani haftanın beş günü çalışıyoruz. Klima üzerinden ısıtıyoruz. Evimde böyle bir durum yok ama evde de mesela bilgisayarda çok vakit geçiriyorum. Yani ekran, bir dijital ekrana maruziyet çok var.
Peki gün sonunda, ekran süresi sonunda yanma, batma, kızarıklık olmuyor.
Yok. Yok, öyle şeyler hiç yaşamıyorum hocam.
Tamam. Yani mümkün olduğunca istemli göz kırpma hareketi, ortamın nemlendirilmesi, direkt yüze üfleyen e, hava akımından kaçınılması, bunlara dikkat etmek gerekir.
Hı hı.
Eğer şikayet olursa e, bildirirsin, ona göre ilaç tedavisi başlarız ama şu an için başka bir problem görünmüyor.
Tamamdır.
İlaca da gerek yok. Gözlük reçeteni yazabilirim, istersen lens reçetesi yazabilirim. Tamam.
Tamam hocam. Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.